Başvekil İsmet Paşa Hazretlerine. Bugün Lozan günüdür. Bugünü Türk milletine kazandıran zat-ı devletlerini bütün kalbimle tebrik eder ve gözlerinden öperim. Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal. 23 Haziran 1998 tarihli gazete haberi bu. 75. yıl dönümünde Lozan'ı Lozan'da kutlamayı teklif eden Türk yetkililerinin bu barışçı girişimine verilen düşündürücü bir cevap. Sevri kutlamayı tercih ederim. Hayır, yanlış duymadınız. 1925'li 30'lu yıllara ait bir gazeteden alınmış haber değil. 1998 yılında Avrupa'da sınırların kalktığı, tüm dünyada barış rüzgarlarının estiği düşünülen bir yılda 1998'de bir başka deyişle 2000'e 2 kala Avrupa'nın özgürlükler ülkesi İsviçre'den Lozan Belediye Başkanı'nın sözleri. İlk bakışta anlamakta zorluk çekip neden diye sorduk kendimize. Ama Türkiye'yi her alanda yeni Sevrlere mahkum etmek isteyen devletlerin gayretleri ve sıkıştırmalarını düşündüğümüzde çok iyi anladık bu bakış açısını. Çünkü Lozan onurlu bir milletin, Türk milletinin tüm dünyaya haklılığını kabul ettirdiği çağdaş Türkiye'nin kuruluşunu belgeleyen bir antlaşma. Yani misak-ı milli ilkeleriyle belirlenmiş sınırlarımıza değil girmek, el bile uzatılamaz. Yani kapitülasyonlar adı altında sömürgecilik yapılamaz bu topraklarda. İnsan hakları, hümanizm, ulusların kardeşliği kisvesi altında azınlıklar meselesi hortlatılamaz yeniden. Dostluğa, kardeşliğe kapımız sonuna kadar açık. Ama ben falan ülke vatandaşıyım, kendi ülkemin kurallarını bilirim, Türk adli sistemini tanımam diyemez bir yabancı. Hele hele yapboz tahtası gibi parça parça edilmiş bir Anadolu'nun hayaline bile izin verilemez. İşte bunları yapmadıkları için Sevr'i özleyip olmadık hayaller kurarlar bazıları. Ve yine bilirler ki gerçekleşmesi olanaksızdır bu rüyanın. Ama yine de hazımsızlıklarını, yıllardır içlerinden atamadıkları kini kusmak için de hiçbir fırsatı kaçırmazlar. Atatürk'ün İsmet Paşa'ya çektiği kutlama telgrafında söylediği gibi bugün Lozan günüdür. Sevr günlerine dönülemez. 9 Eylül 1922'de Türk ordusunun İzmir'e girip istilacıları denize dökmesiyle Cumhuriyet'in ilanı arasında yaşanan süreçte çok önemli bir rolü vardır Lozan Antlaşması'nın. Tabii ki müttefik devletlerle eşit şartlarda kıran kırana geçen bu görüşmelere katılmak kolay olmadı. Bedeli canla, kanla ödenen bir savaştan sonra gelindi bu noktaya. Barışa giden yolda ilk adım Mudanya'da atılmıştı. 3 Ekim 1922'de toplanan Mudanya Konferansı'nda Türkiye'yi Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa temsil ediyordu. Müttefik devletlerin Paşa'nın ilk diplomatik başarısına şahit olacakları tarihi bir randevuydu bu. Konferansın son günü Fransız generali diğerlerinin sözcülüğünü üstlenmişçesine sitemde bulundu. İsmet Paşa bize mağlup generaller muamelesi yaptı.
İsmet Paşa kendini milletine adamıştı adeta. Yani özel hayatına fazla vakit ayıramıyordu. Ama yeni evliydi. Mevhibe Hanım, İsmet Paşa'nın yüzünden çok mektuplarını gördüğü halde kendine yakışan bir özveriyle durumu sessizce kabul edip destek olmuştu eşine. Genç kadını o zamana dek Malatya'da, Konya'da milli mücadelenin en zor günlerinde geçirdiği uykusuz gecelerinde bile tek bir dileği, tek bir duası vardı. Allah ordumuzu muzaffer etsin. İşte şimdi yeniden yolculuk zamanıydı. Cephede savaş bitmişti ama diplomatik savaş sürmekteydi. Paşa Ekim başında Mudanya'ya gittiğinde Mevhibe Hanım da Konya'dan İzmir'e hareket etmişti. Halinden hiç şikayetçi olmamıştı, olmayacaktı da. Genç kadının İzmir'e gelmesi ayrılık günlerinin sonu anlamına gelmiyordu. Çünkü İsmet Paşa Trakya'da Türk yönetiminin yeniden kurulması çalışmalarına katılmak için Bursa'ya hareket etmiştir. İsmet Paşa Bursa'da Mustafa Kemal, Kazım Karabekir ve Rafet Paşa ile buluştu. Durum değerlendirmesi yaptılar aralarında. Çok önemli bir soruya yanıt arıyordu Mustafa Kemal. Lozan'da bizi kim temsil edecek? Çünkü 13 Kasım'da toplanacak olan Barış Konferansı'nda Türkiye'nin davetli olduğu haberi gelmişti. Aslında bu sorunun cevabını çok önceden tespit etmişti silah arkadaşı İsmet. Sadece cephelerde değil, diplomatik alanda da başarılı bir sınav vermişti Mudanya'da. Bu düşüncesini iletti İsmet Paşa'ya. Ancak o yorgun olduğunu ve askeri görevinin bittiğini söyledi Mustafa Kemal'e. Üstelik Bursa'daki gecikmiş balaylarından beri Mevhibe Hanım'la baş başa kalamamışlardı. Bunun için uzun bir istirahate hak kazandığını düşünüyordu. Ama Mustafa Kemal Ankara'ya dönmek üzerelerken kesin kararını açıkladı. Lozan'a senin gitmen lazımdır. İki arkadaş hemen Ankara'ya döndüler. Birkaç gün sonra Batı Cephesi Komutanı Büyük Millet Meclisi'nin karşısına üniformasız çıktı ve oy birliğiyle Lozan Konferansı baş delegesi seçildi. Diğer delegeler Sağlık Bakanı Rıza Nur ve Maliye Bakanı Hasan Saka'ydı. Mevhibe Hanım için ayrılık günlerinin yeniden başlaması demekti bu. Ancak ciddi bir pürüz vardı. Müttefik devletler Türkleri masa başında sıkıştırma ve iki başlı bir yönetimin olduğu imasıyla İstanbul hükümetini de çağırmışlardı konferansa. Şiddetle karşı çıktı Mustafa Kemal. Acele toplantıya çağrıldı meclis. 1 Kasım 1922'de oy birliğiyle alınan tarihi bir kararla saltanat kaldırıldı. İstanbul hükümetinin sonu demekti bu karar. Ve 17 Kasım 1922'de son Osmanlı Padişahı Vahdettin İngilizlere sığınarak İstanbul'u terk etti. Osmanlı İmparatorluğu'nun son sayfası kapanmıştı artık.
3 Kasım 1922'de Mevhibe Hanım Göztepe'deki evinde kocasının Ankara'dan törenle İstanbul'a gelip Lozan'a uğurlandığını gazetelerden okuyacaktı. Genç kadın eşinin çok uzaklarda yabancı bir ülkede olmasının verdiği hüzünle yine ellerini açıp yalvardı Allah'a eşinin başarısı için. Türk heyeti konferansın başlayacağı ilan edilen tarihten 2 gün önce 11 Kasım 1922'de ulaşmıştı Lozan'a. Ancak İsmet Paşa'yı bir sürpriz bekliyordu. Zira konferans bir hafta gecikmeyle başlayacaktı. Bu durumu işin ciddiyetiyle bağdaştıramadı İsmet Paşa. Düşüncelerini her ortamda seslendirmekten de geri kalmadı. İsviçre gazetelerine verdiği demeçlerde gecikmenin barışın da gecikmesi anlamına geleceğini belirtti. İlginç olaylar yaşanıyordu. Lozan'daki Fransız konsolosunun İsmet Paşa'yı Fransız hükümeti adına Paris'e davetini tereddütsüz kabul etti. Paris'te İsmet Paşa Poincaré'le yaptığı görüşmelerle hem Fransızların Lozan'da izleyeceği stratejiyi öğrenme fırsatı bulup hem de Türk tezlerini ve özellikle vazgeçilemez şartların başında gelen kapitülasyonlar konusundaki kararlı tutumumuzu sergiledi. Ancak İsmet Paşa anladı. Fransa kapitülasyonların kaldırılmasından, hele hele adli kapitülasyonlardan vazgeçmek niyetinde değildi kesinlikle. İsmet Paşa, Lozan'daki konferansın hiç de kolay geçmeyeceği düşüncesiyle biraz buruk ayrıldı Fransa'dan. Türk tezlerini anlatıp lehimize kamuoyu oluşturmak için hiçbir fırsatı kaçırmayan İsmet Paşa, İtalya'nın faşist lideri Mussolini ile de görüştü. Nasıl ki Fransızlar kapitülasyonlar konusunda taviz vermez bir tutum içindeyse, İtalyanlar da adalar ve kabotaj konularında aynı noktadaydı. Beklenen gün geldi nihayet. Konferans 20 Kasım 1922 günü saat 16'da Lozan şehrinde Montbenon gazinosunda başlayacaktı. Konferans programına göre açılış konuşmasını yapacak kişi ev sahibi olarak İsviçre Cumhurbaşkanı Haab'tı. Ardından İngiliz Dışişleri Bakanı Curzon teşekkür konuşması yapacaktı. Bunu duyunca hemen itiraz etti İsmet Paşa. Eğer İsviçre Reisi Cumhur'undan başka biri konuşursa ben de konuşurum diyordu. Konferans İsviçre Cumhurbaşkanı'nın açılış konuşmasıyla başladı. Arkasından Lord Curzon teşekkür konuşması yaptı. Herkes nefesini tutmuş bekliyordu. Acaba kürsüye çıkacak mıydı İsmet Paşa? İsmet Paşa kürsüdeydi. 1918'den beri Türk milletinin çektiği ıstırapları anlatarak İtilaf devletleriyle Türkiye'nin eşit şartlarda barış görüşmelerine katıldığını muzaffer bir komutan edasıyla hatırlattı.
İsmet Paşa'nın konuşmasından sonra ben de söz alacağım diye hiddetten köpüren Venizelos delegeler tarafından güçlükle zapt edildi. Konferansın ilk günü yaşanan tek sorun bu değildi. Daha sonra kurulacak komisyonlarla komisyon iç tüzüğünün belirlenmesine geçildi. İngilizce ve Fransızca konferansın resmi dilleriydi. Ancak boş yere tercümelerle zaman geçirilmemesi için Fransızcanın ortak dil olmasına karar verildi. İsmet Paşa yine sahnedeydi. Bir de Türkçe konuşulacak diye diretti. İngiliz Dışişleri Bakanı Lord Curzon'un bile hepimiz Fransızca biliyoruz, başka dile ne gerek var demesine rağmen İsmet Paşa ben Türkçe konuşacağım dedi ve kimse Paşa'ya geri adım attıramadı. Sonunda gerekirse İsmet Paşa Türkçe konuşabilir diye bir madde eklendi protokole. Oysa Fransızca ve Almancayı çok iyi konuşuyor, İngilizcesini ise ilerletmeye çalışıyordu. İsmet Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından verilen ve bütün bakanların imzaladığı bir talimatnameyle gelmişti Lozan'a. 14 maddelik talimatnamede bazı esneklikler vardı. Gerekirse Ankara'ya danışılacaktı. Ancak kesinlikle taviz verilmeyecek iki konu vardı ki o da kapitülasyonlar ve Anadolu'nun toprak bütünlüğüydü. Talimatın birinci maddesi Ermeni yurdu söz konusu olamaz. Olursa görüşmeler kesilir diyordu. Görüşmeleri kesmek demek Mudanya Mütarekesi'ne son vermek, yani savaşı göze almak demekti. Anadolu söz konusu olduğu zaman hiçbir taviz verilemezdi. 12 Aralık 1922 günü Azınlıklar Komisyonu'nda Ermeni yurdu konusu gündeme getirildi. Azınlıklar konusunda İsmet Paşa'ya sadece konferansa katılan delegelerden değil, konferans dışından da pek çok baskı yapılıyordu. Adeta ablukaya alınmak isteniyordu Türk heyeti. Özellikle İngilizlerin ısrarcı tavrı sonuç vermeyince bir ara azınlıklar meselesini Müslümanlık-Hristiyanlık çatışmasına çekmeye çalıştılar. Hatta konferansın kesintiye uğramasından Hristiyanlık aleminin hiç de hoşnut kalmayacağını vurgulayarak paylaşılacak bir pastadan pay kapma telaşıyla koca memlekette Ermeniler için bir parça yer yok mu diyorlardı. Azınlıklar başlığı altında başka istekler de vardır gündemde. Adeta farklı bir azınlık kavramı yaratılır. Buna göre azınlıklar din, dil ve soy diye üç kategoride tartışılmak istenir. Rıza Nur anılarında tüylerim ürperdi diye anlatır bu durumu. 15 Aralık 1922'de Türkiye'de sadece din azınlıkları olduğunu, dil ve soy azınlığının kabul edilemeyeceğini belirtir. Bundan sonra yaşanan yoğun bir diplomasi trafiğinin sonunda 9 Ocak 1923 günü Müslüman olmayan azınlık terimi kabul edilir.
Lozan Antlaşması'nın azınlıklarla ilgili bölümünün 37. ve 45. maddelerinde yalnız gayrimüslim azınlıklara mensup Türk tebaası söz konusudur. Bunlar da Türkiye'de yaşayan Rumlar, Ermeniler ve Musevilerdir. Lozan'da ilk defa 2 Aralık 1922 günü görüşülen ve uzun tartışmalara neden olan konulardan biri de kapitülasyonlardı. Türklerin bu konudaki tavrı kısa ve netti. Kapitülasyonlar kabul edilemez. Türk Kurtuluş Savaşı'nın amacı hür ve bağımsız bir Türkiye'ydi. Yani kayıtsız şartsız bir istiklal. Kapitülasyonlar kaldırılmadan tam istiklalden söz edilemezdi. İngiliz tezi boğazların açık olmasına ve İngiliz donanmasının Karadeniz'e serbestçe girişine dayanıyordu. Konferansın tartışmalı konularından biriydi boğazlar. Ancak Türk tarafı yalnız değildi. Çünkü Sovyet delegesi Çiçerin Türk tezlerini destekliyordu. Çünkü boğazların savaş gemilerine kapalı olması demek, Sovyetlerin Karadeniz sahillerinin güvende olması demekti. Osmanlı'nın borçları konusunda da ortak bir görüş birliği yoktu. Türk heyeti borçları reddetmiyordu. Ama itiraz bu borcun ödeme şeklineydi. Zira müttefikler borcun altın olarak ödenmesini istiyordu. Borçları altınla ödemek demek, savaştan yeni çıkmış harap bir ulusun ekonomisinin asla toparlanamaması demekti. Sonunda Türk tarafının istediği oldu ve borçların Fransız frangı olarak ödenmesine karar verildi. Konferansta delegelerin ateşli tartışmaları sürerken zaman hızla akıp geçiyordu. Kısa bir süre kalmıştı Noel'e. Pek çok delege Noel'i ülkelerinde geçirmek için antlaşma metninin bir an önce imzalanmasını istiyorlardı. Ama istemek yeterli değildi elbette. Türklerin vazgeçilmez şartlarına evet denilmedikçe bu biraz zordu. Lord Curzon'un planları ise bambaşkaydı. O Noel'i ülkesinde değil Lozan'da geçirmeyi planlıyor ve Noel haftası süresince Türklerle bir ön antlaşma hazırlanmasını düşünüyordu. Türk delegeler üzerinde yoğun bir baskı oluşmuştu. Müttefikler hem bir an önce anlaşmanın imzalanmasını hem de Türklerden alabildiğince fazla tavizler koparılmasını amaçlıyorlardı. Ankara'yla devamlı haberleşen İsmet Paşa'ya verilen talimat değişmiyordu. Taviz vermeyiniz. Curzon gelinen noktadan hiç de memnun değildi. Bir oldu bittiye getirmek istercesine anlaşmanın 31 Ocak Çarşamba günü konferansın genel oturumuna sunulacağını duyurdu delegelere. Tehditlerinin dozu da giderek artıyordu. Eğer anlaşma imzalanmazsa İngiliz heyeti 2 Şubat 1923 günü Lozan'dan ayrılacaktı. İsmet Paşa ise Musul, kapitülasyonlar, maliye ve tazminat konularında Türklerin kabul edilemez saydığı maddeleri görüşmek amacıyla ek süre talep etti. Curzon ayrılma tarihini 2 gün erteledi bu gelişme üzerine. Şubat'ın ilk günlerinde adli kapitülasyonlar konusunda ipler kopma noktasına gelmişti. Bu yeniden savaş ihtimalinin belirmesi demekti.
Ve müttefikler bunun tek sorumlusunun Türkler olacağını öne sürerek gözdağı vermeye kalkarlar. İsmet Paşa ise bu tehditlere aldırmaz bile. 4 Şubat günü yapılan toplantıdaysa İsmet Paşa Lord Curzon'a yüklenir. Memleketime gittiğim zaman söyleyeceğim. Bütün dünyaya ilan edeceğim. Müzakereleri kesmek için elinden geleni yaptı. Yeniden savaş başlayacak diyeceğim. Endişelenmişti Curzon. Çünkü zaman İngilizlerin aleyhine işliyordu. Savaş istemiyordu İngiliz kamuoyu. Çanakkale'de verdikleri kayıpların acısı daha küllenmemişti bile. Giderek hükümete baskı yapmaya başlamıştı halk. Diğer taraftan Hindistan kıpır kıpırdı. Mustafa Kemal'in verdiği istiklal mücadelesini hayranlıkla takip eden Hindistan'da milliyetçi akımlar giderek güçlenmekteydi. Sömürgeleri zapt etmek zorlaşmıştı İngilizler için. Takvim yaprakları 4 Şubat 1923'ü gösterdiğinde İngilizler için Lozan Konferansı'nın kesilmesine gidilen süreçte geriye sayım başlamıştı. Lord Curzon, İsmet Paşa'ya treninin beklediğini belirterek yarım saat süre tanıdı. Ya anlaşma metni imzalanacak ya da İngilizler görüşmeleri terk edecekti. İsmet Paşa soğukkanlılığını kaybetmeden bu diplomatik blöfü boşa çıkardı. Diğer delegelerin de ısrarları, yapmayın etmeyinleri bu kararı değiştirmeyecekti. Türk heyeti savaşı göze alarak taslağı imzalamadı ve Lozan'ı terk etti. Türkiye'ye ulaştıklarında 1. İzmir İktisat Kongresi başlamak üzeredir. Mustafa Kemal ve Fevzi Paşa ile Eskişehir'de buluşur İsmet Paşa ve anlatır tüm olan biteni. Ankara'ya dönüşte vekiller heyetine gidip barış ihtimalinin uzak olmadığını söyler. 28 Şubat 1923'te meclis görüşmeleri başlar. Mustafa Kemal vekiller heyetiyle de görüşerek ortak bir strateji belirler. Ama ikinci bir grup vardır ki konferans görüşmelerini başarısızlık olarak görüp barış anlaşmasının imzalanmamasının nedenini İsmet Paşa'nın hatası olduğunu söylerler. Lozan'da yaşananlar saniyesi saniyesine anlatıldı mecliste İsmet Paşa tarafından. Ama muhalif grubun ikna olmaya niyeti yoktu. Israrla soruyorlardı İsmet Paşa'ya, Lozan'dan ne getirdin? Hatta eleştirilerinin sınırlarını o kadar genişletmişlerdi ki bir ara Mustafa Kemal'i bile suçlamaya kalktılar. Mustafa Kemal'in tüm muhalif görüşlerin aksine İsmet Paşa'ya güveni tamdı. Bu güvenini daha sonraki yıllarda yazdığı ve bir anlamda geçmişe ışık tutan bir belgede şöyle anlatır.
Müşkillerinizin hallində daima Başvekil İsmet Paşa'ya müracaat edeceksiniz. Başka kimseye değil. Çünkü her büyük işin ehli ve faili olduğu gibi bu işin de yüksek amili İsmet Paşa'dır. Gazi Mustafa Kemal.
6 Mart'ta meclis tartışmaları sona erdi. Mustafa Kemal devamlı olarak tartışmalara müdahale etmek zorunda kalmıştı. İsmet Paşa'nın ikinci görüşmelerde de baş delege olarak ülkeyi temsil etme yetkisi %85 oy çokluğuyla alındı. Meclisteki oylamanın ardından İngiltere, Fransa ve İtalya'ya bir nota vererek Lozan Konferansı'nın kesilmesine sebep olan İtilaf devletlerinin görüşlerine karşı kendi önerimizi bildirdik. Buna göre konferansın ikinci döneminin başlangıç tarihi 23 Nisan olarak belirlendi. Mevhibe Hanım yine ayrılık günlerinin gelip çattığını hissediyordu. İsmet Paşa eve geldiğinde yine vedalaşacaklarını düşündü önce. Paşa elini Mevhibe Hanım'ın omzuna koydu. "Hanımcığım, bu defa sen de benimle birlikte gelir misin?" Kulaklarına inanamadı Mevhibe Hanım. Hemen hazırlıklara başlandı. Mustafa Kemal de Mevhibe Hanım'ın Lozan'a gitmesini topluma örnek olacak bir Türk kadınının dünyayı görüp ufkunu geliştirmesi için bir fırsat olarak değerlendiriyordu. İsmet Paşa ve eşi trenle Bandırma'ya geldiler. Buradan vapurla İstanbul'a geçeceklerdi. Mevhibe Hanım geride bıraktığı annesi ve kayınvalidesine daha trendeyken mektup yazmaya başlamıştı bile. İsmet Paşa ve eşini Adnan Adıvar ve Halide Edip karşıladılar. İstanbul, Mevhibe Hanım'ın doğup büyüdüğü yerdi. Eski mahallesindeki komşularını ziyaret etti. Dikkatini çeken ilk şey Lozan'da ne olup bittiğinin çoğunun farkında olmamasıydı. Ancak duydukları bir haber hepsini sevindirmişti. Mevhibe Hanım da İsviçre'ye gidecek. Merak edip öğrenmek istedikleri tek soru Mevhibe Hanım'ın oralarda ne giyeceğiydi. İsmet Paşa hemcinslerinin kafeslerin arkasından çıkıp peçelerini atıp çalışan, üreten insanlar haline gelebileceğini söylediği zaman Mevhibe Hanım kulaklarına inanamamıştı. Kocasına canı gönülden inanıyordu. Ama belki çarşaf da kaldırılacaktı. İnanılacak gibi değildi. İsmet Paşa eşinin Türk kadınına örnek olması gerektiğini düşünüyordu. 18 Nisan 1923 günü bu değişimin ilk adımları atılmıştı bile. Lozan'a hareket edecek İsmet Paşa'yı gören halk, Mevhibe Hanım'ı ilk defa çarşafsız ve yüzü açık olarak gördü. Ve Lozan yolculuğu başladı. İsmet Paşa ve eşine özel bir vagon ayrılmıştı. Lozan'a ulaştıklarında Doktor Rıza Nur garda karşıladı onları. Rıza Nur'un hanımefendiye şehri gezdirelim önerisini değerlendirip kısa bir şehir turundan sonra kalacakları otele geldiler. İlk izlenimlerini annesine yazdığı mektupta şöyle anlatır.
Sevgili anneciğim, hamdolsun selameten pazar gecesi saat 9'da Lozan'a vasıl olduk. Polisler dizilmiş, otomobil bekliyordu. Paşa ve ben otomobile bindik. 10 dakika sonra Lozan Palas'a geldik. Her taraf elektriklerle süslenmiş. Adeta donanma gibi. Otelden içeri girdik. İkinci kata çıktık. İkinci katta 3 oda bizim. Biri yatak odası, biri paşaya çalışma odası, biri de misafir kabul salonu. Lozan'ın en mükemmel oteliymiş. Bir odanın geceliği 10 liraymış. Demek ki 3 oda 30 lira bir gecede. Kirayı hükümet veriyormuş. Biz yalnız yemek parası vereceğiz. Lozan'a yaklaşınca trene gazeteciler gelmeye başladı. Paşa'yı da düşünce aldı. Çetin iş nasıl olacak diyor. Diğer trenlerden geçenlere bakıyor da herkes zevkü sefasında. Bizim gibi alemin yükünü almamış diyor. Hanım anneciğim, duanızı üzerimizden eksik etmediğinizi biliyorum. İnşallah duanız sayesinde hayırlı bir sulhu imza etmeye muvaffak olur. Anneciğim, inerken giyilecek olan şapka esvap sandığında kalmış. Lozan'a inerken kalpaklı indi. Ne kadar iyi oldu.
Lozan Konferansı'nın ikinci bölümü 23 Nisan 1923'te Oşu de Chateau Oteli'nde açıldı. Türk heyetinde yer alan gazeteci, uzman ve danışman sayısı yarı yarıya azalmıştı. İlk konferansta yaşanan tecrübelerle herkes görevini bilip en iyi şekilde yapmaya çalışıyordu. Lozan'da Türk-İsviçre Dostluk Cemiyeti kurulduğunu öğrenen İsmet Paşa'nın neşesi yerindeydi. Lozan'a gelen tek Türk delegesi eşi Mevhibe Hanım değildi. Rıza Nur da eşi İffet Hanım ve Mihri Pektaş'la Lozan'a gelmişti.
Muhterem sevgili validelerim, Lozan'a geleli bugün 6 gün oldu. Vaziyetin nasıl olacağı daha belli değil. Şimdilik ufak meseleler görüşülüyor. İnşallah hayırlı bir sulhle, duanız bereketiyle neticelenir. Paşa ile ben sıhhatteyiz. Paşa da yandaki misafir kabul salonunda General Pele ile görüşüyor. Yavaşça pencereden baktım, ihtiyar saçı bıyığı bembeyaz. Rıza Nur Bey'in haremi İffet Hanım'la sokağa çıkıyoruz. Biraz dolaşıp geliyoruz. İffet Hanım Fransızca biliyor. Merhum Serasker Ali Rıza Paşa'nın torunuymuş.
Konferans oldukça farklı geçiyordu. İlk konferansın renkli simaları Lord Curzon, Poincare yoktu. Tartışılan konularda netleşmişti. Müttefiklerin sunduğu teklif ve Türklerin savunduğu diğer taslak. Ancak bu durum konferansın kolay geçeceği anlamına gelmiyordu. Liderler değişmişti ama kapitülasyonlar konusundaki ısrar aynen devam ediyordu.
Müttefikler mali ve ticari hükümlerde hiç güçlük çıkarmazken adli sahada inatla direniyorlardı. Bu ısrar üzerine İsmet Paşa sert çıktı. Biz kendi vatandaşlarımızın yargısına razı ve eminizdir. Kim ki mahkemelerimize düşmek istemez, o zaman ülkemize gelmesin. İsmet Paşa sıkıcı ve tartışmalı geçen oturumlardan sonra oteline Mevhibe Hanım'ın yanına dönüyordu. Mevhibe Hanım en büyük desteğiydi bu aralar. Fırsat buldukça birlikte şehir gezileri yapıyorlardı. Lozan Konferansı'nın ilk gününden beri Yunanlılarla çatışma halindeydik. Sorunlar bitip tükenmiyordu. Bu yüzden İsmet Paşa Venizelos'u Türk düşmanı bir politikacı olarak tanımıştı. Bir gün hiç beklemediği bir ziyaret talebi İsmet Paşa'yı hayretler içinde bırakacaktı. Venizelos durumundan yakınarak konuşmaya girdi. Konferansta çok haksızlığa uğrayıp fikirlerini anlatamadığından yakınıyordu. Ülkesinde askeri bir junta vardı ve karmaşa hakimdi. Müttefikler bize yalvardılar İzmir'e çıkmamız için. Biz öyle çıktık. Şimdi hepsini inkar ediyorlar. Bizi yalnız bırakıyorlar diyerek hayal kırıklıklarını anlattı Venizelos. Ve İsmet Paşa'ya iyi ilişkiler kurabilmek için ne yapabiliriz onu görüşmeye geldim dedi. Venizelos'la yapılan bu ilk görüşmeyi diğerleri izledi ve aralarında bir dostluk kuruldu. İkisinin de hayali Türk-Yunan dostluğunu sağlamaktı. 18 Mayıs'a gelindiğinde Mevhibe Hanım ilk defa ülkesinden ayrı bir şeker bayramını geçirmenin burukluğunu yaşıyordu. Her şeye rağmen hayat devam etmektedir. İlk çocuğunu kaybetmenin üzüntüsünü yüreğinden atamayan Mevhibe Hanım hamile olduğunu öğrenir. Yurduna bir an önce dönmek heyecanıyla yine kağıda döker duygularını.
Pek sevgili anneciğim, 13 Haziran tarihli mektubunuzu 20 Haziran'da aldım. Pek çok memnun oldum. Rüyanız doğru çıktı. Bugün 60 gündür soğan sarımsak yemiyorum. Bir hafta evvel bir Karagöz gazetesi gördüm. Galiba buraya Karagöz gazetesi gelmediğinden katipler falan alıyorlar. Bize göndermiyorlar. Vaziyet 3 gün evvel çok iyiydi. Sulh olur 10 güne kadar gideriz diyorduk. Maalesef yine 3 gündür meseleler bir türlü hallolmuyor. Üzüyor ama inşallah yine sulhle döneriz. Sulh imzalanırken herkesi kabul edeceklermiş. Biz de gidip görmek istiyoruz. Sizin mektubunuzu aldıktan sonra paşaya ne vakit gideceğiz dedim. Gülerek 15 güne kadar dedi. Hiç belli değil. Belki çabuk olur, 10 güne kadar geliriz.
Aylardır sürdürülen görüşmelerin son aşamasına gelinmişti. İmza günü yaklaşıyordu. Ama İsmet Paşa sıkıntılıydı. Ankara'dan beklediği imza yetkisi bir türlü gelmiyordu. En sonunda Mustafa Kemal'e sıkıntılarını anlatan bir telgraf çekti. Bu telgrafa cevaben gelen 18 Temmuz 1923 tarihli telgraf tüm sıkıntıların sonu demekti. Tarihi imza gününe gelinmişti sonunda. 24 Temmuz 1923'te Lozan Üniversitesi'nin yüksek tavanlı geniş salonu bu büyük seremoni için hazırlanmıştı. Türklerle müttefik devletler arasında koyu renk bir kadifeyle örtülmüş bir masa vardı.
Mevhibe Hanım bütün çekingenliğini yenerek yeni pardesüsünü ve siyah şapkasını giyerek törenlere gururla katılır.
Pek sevgili hanım anneciğim, Salı günü bütün Lozan halkı sokaklara dökülmüştü. Otelin önü üniversite binasına gidinceye kadar bütün yollar ahaliyle dolmuştu. Paşa murahhasları ile bir otomobilde gittiler. Biz de İffet ve Mihri hanımlarla birlikte törene katıldık. Giriş kartlarımızı gösterdik, içeri girdik, yukarı çıktık. İmza edilecek salona geldik. Salonun resimlerini gazetelerden görmüşsünüzdür. Bizde de var. İnşallah geldiğimiz zaman birlikte bakarız. Kartımızdaki numara yazılı sıraya geçip oturduk. Paşa bizden önce gelmiş, yerine yerleşmiş. Biraz sonra İsviçre Cumhurbaşkanı geldi. Doğru kürsüye çıktı. Fransızca bir nutuk söyledi. Ayakta duran katiplerden birisi paşanın yanına gitti, bir şeyler anlattı. Paşa derhal kalktı, murahhaslarla beraber masanın önüne geldiler. Birer birer imza etmeye başladılar. Cenab-ı Hakk'ın bugünleri gösterdiğine binlerce şükrettim. Paşa imzayı bitirdikten sonra mevkiine oturdu. Tören bir saatte son buldu. Çıktık, otomobillere bindik, otele geldik. Gece kilisenin tepesini donatmışlardı. Otelin önüne halk toplanmış. Fakat bir neşe yoktu. İstanbul'dan dün gelen gazetelerden okuduğuma göre orada fevkalade şenlikler yapmışlar. Toplarla sulhün imzasını ahaliye ilan etmişler. İzmir'de ne yaptılar? Paşa'yı karşılamak için de hazırlanıyorlarmış. Çatalca'ya kadar tren gelecekmiş.